Erkek arkadaşım hocam sürekli insanlarla gerginlik yaşıyor. Sürekli kavga ediyor. Her yerde bir kavga, gerginlik sürekli bütün gün. Ama öyle davranıyor işte çok varlıklı, işte şurada evlerim var, yatlarım var, katlarım var. Niye böyle davranıyor kadına? Tehlike. Bakın bütün bunlar tehlike. İşte ben şöyleyim, ben şurada müdür oldum, ben şunu başardım, ben bunu yaptım. Ya mıç mıç ilişki. Sürekli bitişik böyle. Her dakika biz birlikteyiz, işte hiçbir dakika ayrı duramıyoruz. Sen peki sürekli onu arayıp soruyor musun bütün gün? Adamı biraz bırak nefes alsın. Erkek arkadaşım annesinin lafı dışında hareket etmiyor. İyi giden bir ilişki, araları çok iyi ama bir konuda tartışıyorlar. Herkes benimle aynı fikirde olsun. Öyle bir şey yok. Gelmişiz insanlık uzay çağına. Neredeyse uzayda işte bir cumhuriyet kuracak insanlık. Ya nasıl kavga ettin? Niye kavga ettin? Tüm bu içerikler ve daha fazlası birazdan sizlerle. Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Derslerimiz devam ediyor Tecrübe Eğitim Akademi'de. Kendini gerçekleştirmiş bir insan olup olmadığını nasıl tespit edersiniz? Size anlattığı bir birey var. İşte ben bir adamla birlikteyim, şöyle bir adam, böyle bir adam, dinliyorsunuz. Birlikte olduğu adamın sağlıklı bir birey olup olmadığını anlayacağız. Şimdi kendini gerçekleştirmiş insanın özellikleri. 1. Kendilerini, başkalarını ve doğayı olduğu gibi kabul eder. Bakın ne kadar önemli bir özellik. Başka insanlara sürekli tepkiliyse, sürekli her girdiği ortamda kavga ediyorsa, sürekli insanları eleştiriyorsa, çünkü var böyle vakalar. Danışan bize gelir der ki, erkek arkadaşım hocam sürekli insanlarla gerginlik yaşıyor, sürekli kavga ediyor, her yerde bir kavga, gerginlik sürekli bütün gün. Onunla kavga ediyor, bununla kavga ediyor, sürekli bir gerginlik var. Ben anlamıyorum adamın problemi nedir diyor mesela. Adam gerginlikten beslenen birisi, kendini gerçekleştirmiş biri değil. Nasıl birisi? Egosuna teslim olmuş, yani narsist. 2. Kendiliğinden ve doğal davranır. Kendisini bir başkası gibi göstermez. Kendisini başkasıymış gibi empoze etmez. Mesela zenginmiş gibi davranıyor. Zengin değil. Olmak zorunda da değil. Ama öyle davranıyor işte. Çok varlıklı, işte şurada evlerim var, yatlarım var, katlarım var. Niye böyle davranıyor kadına? Bize başvuran danışana böyle davranıyor. Niye? Çünkü bir amacı var. Belki kadının gözünü boyayacak, kendine aşık edecek işte. Hani benim YouTube kanalımda hep bahsettiğim sırtlan erkek modeli var biliyorsunuz. Sırtlan erkek davranışları sergileyecek. Ondan sonra işte kadınla yatacak, kalkacak, bir cinsellik yaşanacak, sonra ortadan kaybolacak. Ya bir amacı var. Tehlike. Bakın bütün bunlar tehlike. 3. Kendinden çok bir soruna dönüktür. Bir sorunu çözmeye çalışır. Yani hep kendini anlatan bir insan değildir diyoruz sağlıklı bir birey. Hep kendini anlatan bir insan sağlıklı bir birey olamaz. Kendini gerçekleştirmiş bir insan olamaz. Narsist kişilik bozukluğu var demektir. İşte ben şöyleyim, ben şurada müdür oldum, ben şunu başardım, ben bunu yaptım falan filan diyorsa bir insan yine sağlıklı bir birey olmadığını gösterir. Danışan seansta size böyle bir adamı anlatıyor işte. Kendini anlatıyor sürekli, kendinden bahsediyor, sürekli başarılarından bahsediyor. Hocam böyle bir adamla birlikteyim. Hemen notunuzu alıyorsunuz dinlerken.
Sağlıklı bir birey değil. Olgun bir adam değil. Olgun biriyle birlikte değilsin. Hemen bunun notunu alıyorsunuz. Çünkü bunu doğru yumuşak bir üslupla danışana söyleyeceğiz. Çünkü analiz ediyoruz anlattığı kişiyi. 4. Bazen ayrılık ve yalnızlık gereksinimi duyar. Bu da yine sağlıklı bir bireyin en büyük ihtiyacıdır. Yani sürekli yapışık ilişki sağlıklı değil bakın. Şimdi ilişki ve evlilik danışmanlığı yapacaksanız şunu bir bellemek lazım, algılamak lazım. Sürekli hani toplum içinde bir tabir var ya, mıç mıç ilişki. Sürekli bitişik böyle. Her dakika biz birlikteyiz, işte hiçbir dakika ayrı duramıyoruz. Bu sağlıklı değil. Çünkü kendini gerçekleştirmiş, Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde yukarı doğru çıkmış, tek tek basamakları almış, yani kendi ruhunu olgunlaştırmak için ilerlemiş bir insan bazen yalnızlığa ihtiyaç duyar. Sağlıklıdır bu. Hiç kimsenin ilişkisinde diğer insanın sürekli tepesinde olması, sürekli tırnaklarını çıkartıp onu denetlemesi sağlıklı değildir. Ya bunu yapan bir kadınsa o da sağlıklı değildir. Şimdi burada aynayı kadına da yöneltebiliriz. Yani ilk önce biz dinliyoruz onu, birlikte olduğu adamı anlatıyor. Sonra diyoruz ki sen peki sürekli onu arayıp soruyor musun bütün gün? Danışan diyor ki evet, her dakika arıyorum, ben merak ediyorum. Bu sağlıklı değil. Bunu danışana söyleyeceğiz. Bu sağlıklı değil. Adamı biraz bırak, nefes alsın. Çünkü her insanın ihtiyacı bazen yalnızlık. Yani sürekli iletişim hiçbir ilişkide sağlıklı değildir. İnsanın yalnız kalma ihtiyacı vardır. 5. Çevreden bağımsızdır. Çok önemli. Sağlıklı bir bireyin en büyük özelliği. Ne demek bu? Bak hep ilişkilere bunları atıfta bulunuyorum. Çünkü sizin seanslarda en önemli bilgileriniz bunlar. Size gelen danışan, kadın danışan diyecek ki erkek arkadaşım annesinin lafı dışında hareket etmiyor. Annesi tarafından sürekli gaza getiriliyor, onun söylediklerini yapıyor diyecek mesela. Sağlıklı bir birey değil bu adam. Anne olsun, baba olsun, arkadaş olsun. Bir başkasının sürekli lafıyla hareket etmek sağlıklı değil. Kendi kararlarını alacaksın. Buna karakter diyoruz, buna irade diyoruz. Sürekli başkasının dolduruşuna gelmek nedir? Demek ki olgunlaşmamış birey, kendini geliştirmemiş birey. Ve bu konu yaştan bağımsızdır. 30 yaşında da böyle insanlar var, 20 de var. Hadi 20 yaşında zaten normal, aileni dinlersin falan. 40 yaşında hala kendi kararlarını alamayan insanlar var. 50 yaşında. Dolayısıyla çevreden bağımsızdır derken kendi kararlarını alan insanlar sağlıklı birey oluyor. 6. Her zaman için farklı bir bakış açısını kabul edebilir. Esnektir. Şimdi bu şu demek. Böyle vakalar da oluyor. Tabii 12 senedir ben bu işi yaptığım için her türlü vakayı gördüm. İyi giden bir ilişki, araları çok iyi ama bir konuda tartışıyorlar. Herhangi bir konu, siyasi bir konu, sporla ilgili bir konu, ne olursa olsun alakasız. İlişkiyle ilgisi olmayan bir konu. Tartışıyorlar ve adam benim fikrimde değilsen diyor mesela, benim fikrimde düşünmüyorsan ben senden ayrılıyorum diyor.
Kendi fikirlerini kabul ettirmeye çalışıyor. Her konuda yani. Konu ne olursa olsun. Hayatla ilgili her konuda birlikte olduğu kişiye kendi fikirlerini empoze etmeye çalışıyor. Sağlıklı bir birey değil. Esneklik yok. Çünkü çevremizdeki insanlar, ilişki kurduğumuz insanlar, sosyal ilişkilerde de öyle, arkadaşlıkta da öyle. Her konuda bizimle aynı fikirde olamazlar. Böyle bir toplumsal yapı yok yani. Herkes benimle aynı fikirde olsun. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla kadın erkek ilişkilerinde de bu geçerli. Hocam biz çok iyi anlaşıyoruz ama kocam benim bazı konularda fikirlerim farklı olduğu için bana psikolojik şiddet uyguluyor. Çünkü senin kocan sağlıklı bir birey değil. Kendini gerçekleştirmiş bir birey değil. Sana fikirlerini empoze edemez. Sen kendi fikirlerini kurarsın. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Hiç kimse kimseye kendi fikrini sürekli empoze edemez. Hani gelmişiz insanlık uzay çağına. Neredeyse uzayda işte bir cumhuriyet kuracak insanlık. İnsanoğlu artık fikirlerini empoze etmek diye bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla olgun insan, sağlıklı birey kesinlikle esnektir, farklı fikirlere açıktır. Devam ediyoruz. Tüm insanlarla birlikte olma duygusuna sahiptir. Yani insanlarla birlikte olmaktan rahatsız olmaz. İnsani ilişkilere saygı duyar, sosyal ilişkilere saygı duyar. Sağlıklı bir birey. Bunu da karşınızda göreceksiniz vakalarda. Yani seanslarda yaşayacağınız şeyleri burada tek tek sayıyorum. Çünkü şöyle vakalar gelecek. Hocam erkek arkadaşımla iyi anlaşıyoruz ama arkadaşlarımla tanıştı, hepsiyle kavga etti. Ya nasıl kavga ettin? Niye kavga ettin? İnsan sosyal bir ortama girdiğinde merhaba merhaba, sevmiyorsan çok konuşmazsın, sohbet etmezsin ama kavga da etmezsin yani. Demek ki sağlıklı bir birey değil, öfkeye yönelik bir birey. Yani kiminle tanışsa kavga ediyor diyor mesela. Partnerim hangi sosyal ortama soksam gerginlik yaşıyor, kavga ediyor. Hocam niye bu adam böyle falan. Ya bunlarla karşılaşıyoruz çok sık olarak. Dolayısıyla sağlıklı bir birey olmadığını fark etmeniz gerekiyor. Evet, bana anlatılan şu anda bu vaka, bu ilişkideki partner sağlıklı bir insan değil. Çünkü kavgacı. Sevgili dostlar, dolu dolu içeriklerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.